Şu an gördüğün şey aslında gerçek değil. Beynin sana sahte bir dünya gösteriyor. Modern bilime göre insan beyni etrafındaki gerçekliği doğrudan görmüyor. Aslında dış dünyadan gelen verileri işliyor, filtreliyor ve sana tamamen kendine ait bir hologram sunuyor. Gördüğün renkler bile gerçek değil. Beynin ışığı yorumlarken yarattığı bir algı değişimi. Sesler? Onlar da sadece titreşim. Beynin onları duyulabilir hale getiriyor. Dokunduğunu sandığın şeyler bile bir illüzyon. Parmakların aslında hiçbir şeye değmiyor. Atomlar birbirine dokunamaz. Beynin sadece sana dokunuyorsun hissini gönderiyor. En çarpıcı olanı, her insan kendi holografik gerçekliğinde yaşıyor. Yani senin gerçek dediğin dünya, başkasınınkinden tamamen farklı. Kısacası, bu gördüğün dünya gerçek değil. Beynin sana gösterdiği bir simülasyon. Peki sen hangi gerçeklikte yaşıyorsun?